Merhabalar. Önceki dersimizi iki metin çevirisiyle noktaladık. Bu dersi önceki dersten kalan önemli bir yapıyı incelemek üzere bıraktık. Yapımızı hatırlayalım. Yeki az ruydadهای مهم behdashti. Den biri yapısı aşağı yukarı klasik ve modern metinlerde sıkça karşımıza çıkabilecek yapılardan biri olacak. Bu sebeple bu yapıyı incelemeye başlayalım. Elbette bu yapıyı daha yaygın başka biçimleriyle göreceğimiz için önce başka bir konuya değinelim. Bu konunun başlığı sefat-ı berter ya sefat-ı tafsili olacak. Öncelikle sefat-ı berter ne işe yarar ve sair dillerde neye karşılık gelir sorusuna cevap verelim. Sefat-ı berter iki kısımda incelenir. Birincisi, iki şeyi, kimseyi, niceliği birbiriyle kıyaslar ve daha ile birbirine karşı üstünlüğünü gösterir. İkincisi, bir kümeyi ele alarak bir öğeyi içinden en olması bakımından ayırır. Yani aslında Türkçe'de kullandığımız derecelendirme sıfatlarına karşılık gelir. Türkçe'de daha en ayrımını yapalım ve başka dillerde neye karşılık geldiğini kısaca görelim. Türkçe'de daha çalışkan veya en çalışkan halinde görüyoruz. İngilizce'de de more veya er takısıyla görüyoruz veya most est takısıyla görüyoruz. Easier, easiest. More beautiful, most beautiful. Farsça'da bu sıfatları şöyle görebiliriz. Ter daha için, terin en için. Demek ki Farsça'da iki şeyi birbiriyle bir sıfat bağlamında kıyaslayıp birinin öbürüne üstünlüğünü gösterebilmek için ter, bir kümenin içinde sıfatı bağlamında en üstün olanı ise terin ile gösteriyoruz. Bu durum için örnek görelim. Siyah kalem mavi kalemden daha pahalıdır. Aslında burada yaptığımız şey siyah kalemle mavi kalemin fiyatlarını kıyaslayıp pahalılık bağlamında daha pahalı olanı ilan etmek oldu. Şimdi bu kalemi pahalılık açısından belirlediğimiz küme içinde en pahalı olma bakımından öne çıkaralım. Siyah kalem bu kalemlerin en pahalısıdır. Çok güzel. Peki bu kalıplar Farsçada nasıl işliyor? Hemen kalıp şeklini görelim. Elif sıfat artı ter az b est. Yani kıyaslanacak ilk öğe, yani elifi koyup bağlamında derecelendirilecek sıfatı getirip bu sıfata ter ekleyeceğiz. Devamında kıyasın diğer tarafında olan fenomeni yani b'yi koyup şimdilik est ile noktalıyoruz. Bu kalıpta değişkenlere başka birimler atayalım. Elif için Samira diyelim. Sıfatımız yani sıfatımız şirin zaban olsun. Tatlı dilli. B ise Mahsa diyelim. Yerlerine koyup kalıbımızın çalışıp çalışmadığına bakalım. Samira şirin zabantar az Mahsa est.
Samira şirin zabantar az Mehsa است. Semra Mehsa'dan daha tatlı dillidir. Semra ve Mehsa'yı tatlı dillilik bağlamında kıyasladık ve Semra'nın daha tatlı dilli olduğunun kanısına vardık. En kullanımı ise ancak kümenin belirtilmesiyle mümkün olacak. Yani Türkçe'de kalıbı şöyle inşa ettiğimizi varsayalım. Semra sınıfın en tatlı dilli insanıdır, yani bireyidir, üyesidir. Semra sınıfın en tatlı dilli insanıdır, bireyidir, üyesidir dediğimizde kümemizi sınıftaki bireyler ile sınırladık. Tatlı dillilik sıfatını kıyaslama, derecelendirme konusu yaptık ve Semra'yı tüm bu kümenin en tatlı dillisi olarak belirledik. Bu kalıbın Farsçada nasıl olduğuna bakalım. Alef sefat artı terin çistiye guruh hast. Karmaşık görünüyor olabilir. Hiç endişe etmeyin. Hemen basitleştirelim. Çisti dediğimizde ayrışacak öğemizin, burada elifin ne olduğundan bahsediyoruz. Semra sınıfının en tatlı dilli bireyidir, üyesidir, öğesidir cümlesindeki birey, üye, öğeyi belirtmek için çistiyi kullanıyoruz. Çisti bize kıyaslanan öğenin neliğini anlatacak. Bu kıyas nesnesi hayvan mı, insan mı, şey mi bilgisi çisti kısmında sağlanacak. Örneğin çita kara hayvanlarının en hızlı koşanıdır veya çita kara hayvanlarının en hızlısıdır dediğimizde çitanın neliğini, yani ne olduğu bilgisini hemen yanında veriyoruz. Farsçada da bu bilgi sıfattan sonra geliyor. Ayrıca grup dediğimizde ise kümemizi, grubumuzu sınırladığımız kısmı ele alıyoruz demektir. Çita kara hayvanlarının en hızlı koşanıdır dediğimizde grubumuz neyle sınırlı? Pek tabii kara ile sınırlı. Bu sınırı koymadığımızda cümlemizin bize vereceği bilgi hatalı olabilir. Görelim. Çita hayvanların en hızlısıdır dediğimizde bilgi hatasına düşmüş oluruz. Perspektifi kara hayvanlarını daralttığımızda ise bilgi doğru hale geliyor. Kalıbımıza dönüp Semra'yı sınıfının en tatlı dilli kızı haline getirelim. Samira şirin zaban terin ferde kelas است. Bu cümlede Semra'nın ne olduğu bilgisi sıfatın yanında belirmiş. Yani Semra'nın bir ferd yani birey olduğu bilgisi verilmiş. Semra'nın kıyaslandığı küme ise kelas yani sınıf ile sınırlandırılmış. Bu iki öğenin önemini onları cümleden silerek pekiştirelim. Samira şirin zabantarin kelas ast veya Samira şirin zabantarine kelas ast. Semra en tatlı dilli sınıftır.
Anlamı yok değil mi? Çok normal. Çünkü Semra'nın ne olduğu bilgisini silmekle kalmadık. Ferde kelas tamlamasını da bozduk. Yani bir öğe olduğu yerde gereksiz gözükse de tek işleve sahip olmayabilir. Şimdi çisti'nin önemini kavradığımıza göre guruhun da önemini anlayalım. Semira şirin zabantarin ferd est. Semra en tatlı dilli insandır. Peki bu cümle doğru mu? Dil bilgisi kuralları bu cümlenin yanlış olmadığını gösterse de bu cümle episteme bakımından hatalıdır. Yani tüm insanların tatlı dilliliği Semra'nın tatlı dilliliğinden aşağıda kalıyor. Bu bilgi ancak cümleye bir veya birkaç öğe daha eklenerek anlamlı ve kısmen doğru olabilir. Semra görüp görebileceğin en tatlı dilli insandır. Semra tanıdığım en tatlı dilli insandır veya bana göre Semra en tatlı dilli insandır cümleleri kümeyi kısıtladığı için subjektif açıdan doğru olabilir. Nasıl ki Türkçe'de bu çeşitlilik sağlanabiliyorsa Farsça'da da aynı sübjektivite sağlanabilir. Dolayısıyla en kalıbını şimdilik alef, sefat artı terin, çistiye, guruh, ast şeklinde öğrenelim. Lafı daha fazla uzatmadan çeşitli örnekler görelim ve tabi unutmayalım, parametrik kıyaslar sayılara dayanır. Yani boy, kilo, derin gibi kıyas bağlamları ölçülebilirlerdir. Buna karşın güzel, yakışıklı, tembel gibi kıyaslar ise sübjektiflerdir. Bu konuyu da gözeterek birkaç cümle kuralım. Şimdi ekranınızda bir sözcük havuzu göreceksiniz. Tuğba, Sanaz, Çağ, Mahalle, Lagar. Tuğba, Sanaz, kilolu, mahalle, zayıf. Bu bilgilerden yola çıkarak hayali iki karakterimizin parametrik birim olan kilo bakımından kıyaslayalım. Sözcük havuzumuza birkaç cümle daha katalım. Cedvel مقایسه وزن دختران زیر ده سال محله عارفان. Tuğba سی و نه و پنجاه، Asma سی و نه، Mahsa سی و هشت و هفتاد و پنج، Zahra سی و شش، Fatime سی و پنج و پنجاه، Sanaz سی و چهار. Bu tablomuz Arifan Mahallesi'nin on yaş altı kız çocuklarının kilo kıyas tablosunu gösteriyor. Bu tabloya dikkatle baktığımızda hayali mahallemizin hayali sağlık ocağının bildirdiği kilo bilgilerini görüyoruz. Şimdi bu tabloyu Farsça bilgilerimizle yorumlayalım. Çağ ve lager sözcüklerinin parametrik bilgilerden ziyade sübjektif, görece birimler olduğunu da söylemeden geçmeyeyim. Şimdilik bu iki sözcüğü sadece parametrik bilgiler sağlıyormuş gibi görelim ve bu kümedeki tüm öğeleri aynı boyda birebir aynı kimyaya sahip olduklarını varsayalım. Bu durumda bir kilonun bile bir öğeyi daha kilolu veya daha ince gösterdiğini varsayalım. Esma çağter az Mahsa است. Sanaz لاغرتر از Asma است. Zahra چاق‌تر از Sanaz است.
Tuba چاق‌تر از Sanaz است. Esma Mahsa'dan daha kiloludur. Sanaz Esma'dan daha incedir, daha zayıftır. Zehra Sanaz'dan daha kiloludur. Tuba Sanaz'dan daha kiloludur. Bu örnekler türetildikçe türetilebilir. Alef, sefat artı ter az b ast kalıbına uyarak bu bilgileri sağlayabilirsiniz. Bu kıyas pek çok çeşitlendirmeye izin verirken en kalıbıyla kuracağımız cümleler kümeyi sabit varsaydığımız, kıyas nesnesini de değiştirmediğimiz sürece iki adetten fazla olamayacak. Kalıbımızı hatırlayalım. Alef, sefat artı terin çistiye guruh ast. Bu kalıpta çisti'nin yerini dohter doldurabilir. Guruh kısmı için ise kümeyi en dar hale getirmemiz daha doğru bilgiyi elde etmemize yardımcı olur. Öyleyse guruh kısmını dohtaran mahalle arefan, dohtaran zir ده sal, dohtaran zir ده sal mahalle, dohtaran zir ده sal mahalle arefan gibi daha spesifik bir kümeye sıkıştırıp daha doğru bilgilere erişebiliriz. En dar kümeyle iki cümlemizi kuralım. Tuba çağtarin dohteri dohtaran zir ده sal mahalle arefan است. Sanaz لاغرترین دختر دختران زیر ده سال محله عارفان است. Pek güzel. Şimdi size bir bilgi kümesi daha vereyim. Sizden bu videonun yorumlar kısmına derecelendirme sıfatlarından ter ile iki, terin ile mecburen iki cümle yazmanızı isteyeceğim. Yorumlar kısmına katılmanızı önemli rica ediyorum. Bu yorumlar siz kıymetli öğrencilerin nerelerde daha fazla hata yaptığını görmemi ve dolayısıyla konunun üstüne tekrar eğilmemi sağlıyor. Yorumlar kısmında hata yapmaktan çekinmeden, korkmadan yazın. Öğrendiğimiz bu dil ana dilimiz değil. Hata yapmamız kadar olası başka bir durum söz konusu değil. Rahat olun ve benimle ödevlerinizi paylaşın. Ben de eksiklerinizi tespit edip üstüne daha fazla zaman harcayacağım. Şimdi ekranınızda bir veri kümesi belirecek. جدول مقایسه قد پسران بین هجده و سی سال کوچه شمس محله بامداد شیراز. کریم صد و هشتاد و هشت، احمد صد و هشتاد و پنج و پنجاه، کسرا صد و هشتاد و پنج، اکتای صد و هشتاد و سه، سلجوق صد و هشتاد، خداداد صد و هفتاد و هشت و هفتاد، مهرداد صد و هفتاد و پنج و شصت. Bu küme oldukça dar bir küme. Şiraz'ın Bamdad mahallesinin Şems sokağında yaşları on sekiz ve otuz arası olan erkeklerin boy ölçümünden elde edilen verileri görüyorsunuz. Kutah ve bolen sözcükleri de sırasıyla kısa uzun anlamlarıyla kıyaslamamıza katılacak. Yani daha kısa demek için kutahter ve daha uzun demek için bolenter demenizi isteyeceğim. Tabii ki en uzun ve en kısa bilgilerini de size bırakacağım.
Bu ödevin cevaplarını bir sonraki derste görebilirsiniz. Şimdi temelini bu bilgilerle attığımız önemli bir kalıba bakalım. Terin eki yani pesvendi ile kurabildiğimiz cümlelerden önemli bir kalıp inşa edebiliriz. Örneğin şu cümle artık bizim için kolayca kurulabilir. Veba insanlık tarihinin en önemli olaylarından biridir. Yani den biridir, dan biridir gibi cümleler yine küme kısıtlaması ve tümden bir parça almakla mümkün olabilen bilgilerdir. Peki bu kalıp nasıl inşa edilir sorusunun cevabını görelim. Ruydad hadise ettefak yeki az sefat artı terin çisti ruydad hadise ettefak e guruh est. Bu kalıpta ruydad hadise ettefak kısmı olay, oluşu veya vakayı anlatıyor. Çistiye ruydad hadise veya ettefak kısmı ise bize bu olayın, oluşun, vakanın neliğinden bahsediyor. Guruh kısmı ise ne için en falanca olduğunu gösteriyor. Genellikle guruh kısmı için bir zaman kesitinin tanımlandığını görmek daha yaygın olacak. Öyleyse kalıbı genişletelim ve şu biçimde yazalım. Ruydad hadise ettefak yeki az sefat artı terin çistiye ruydad hadise ettefak guruh بخشی یا قسمتی از تاریخ است. Aşının bulunmasını ele alalım. Biliyoruz ki aşının bulunması insanlık tarihinin en önemli olaylarından biridir. Bu cümleyi olduğu gibi alalım. Aşının bulunması insanlık tarihinin en önemli olaylarından biridir. Bu cümlede ruydad hadise ettefak kısmı aşının bulunması veya keşf ve vaksen olarak alınacak. Sıfat için önemli dedik. Farsça karşılığı muhim. Çistiye ruydad hadise ettefak kısmı önemli. Çünkü demin bahsi geçen olayı, oluşu, vaka veya olgunun ne olduğunu tanımlayacak. Aşının bulunması olayını bir keşif olarak ele alalım. Bəxşi ya qismeti az tarih içinde insanlık tarihi diyelim. Dolayısıyla cümlemizi şöyle oluşturalım. Keşf vaksen yeki az muhimterin ettefaqat tarih beşer est. Bu cümlede soru işareti oluşturacak birkaç yer olduğunu biliyorum. Sizi daha fazla yormadan daha detaylı anlatımı sonraki derse bırakıyorum. Tekrar görüşmek dileğiyle esen kalın.